Aileleri, kahraman gazilerimiz, sevgili gençler. Şanlı tarihi boyunca
يا أيها الذين.
Kutsal vatan, vatan toprağını korumak için en kıymetli varlığınız olan canlarınızı feda etmekten bir an bile çekinmediniz. Bu üstün fedakarlığınız aziz milletimiz tarafından sonsuza dek unutulmayacaktır. Eşsiz kahraman, kahramanlıklarınız şanlı tarihimizdeki müstesna yerini her zaman muhafaza edecektir. Bizler de Çanakkale şehitlerinin torunları olarak canlarınız pahasına bizlere miras bıraktığınız bu cennet vatanımıza layıkıyla sahip çıkmak adına var gücümüzle çalışacağız. Rahat uyuyun ve bilin ki biz bıraktığınız bu miras, bize bıraktığınız bu miras emin ellerdedir. Türkiye Cumhuriyeti ve asil Türk milleti sizleri rahmetle anıyor, manevi huzurunuzda minnet ve şükranla eğiliyoruz. Ruhlarınız şad olsun.
Şeyleri buraya koyuyor. O şömineyi amcam gönderdi bana diyor. Onları da oraya yapıp böyle yaptılar.
Lillahi Rabbil alemin ve akıbetu lil muttaqin ve la. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyoruz, haberdar eyle. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bütün
Şehit Bekir Eren Deniz'in de babasıyım. dört yaşında bir e, torunum var. Amcasını hiç görmedi. Sadece resimlerinden tanıyor. Fakat e, amcasına karşı muhteşem bir sevgisi var. E, biz de o sevgiyi amcasının kabrine bazen e, ufak sürprizler yaparak e, devamını getirmek istedik. Ondan aldığı, ondan çıkan şekilleri de amcasına sanki bir hediye yapıştırıyormuş gibi e, kabrine yapıştırmaya başladı. Biz de müdahale etmedik. E, çok hoş e, enstanteler ortaya çıkıyor. Amcasını öpüyor, amcam teşekkür ederim diyor. E, yani e, burada anlatmak istediğim şu, hiç görmediği amcasına bu kadar bağlı, bu kadar sadık e, bir sevgi, bir e, saygı olamaz. E, o yüzden bu şekilde de e, oğlumun kabrini taçlandırmak istedik. Amca ve yeğenin e, sevgi buluşmasını. E, biz her zaman diyoruz burası bizim çatısız evimiz. E, eşlerin e, kocalarıyla, çocukların babalarıyla, anne ve babaların da evlatlarıyla buluştuğu yegane yer. E, kimisi tabanca getirip bırakıyor, kimisi oyuncak getirip bırakıyor. E, benim torunum da bu şekilde amcasının almış olduğu hediyelerden çıkan e, şekilleri, kağıtları yapıştırarak amcasıyla e, bir sevgi bağı kuruyor.